Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda İçişleri Bakanlığı bünyesindeki Göç İdaresi Başkanlığı'nın başvuruları hakkında konuşmuş olacağız. Adalet Bakanlığı bünyesindeki atamaların haricinde İçişleri Bakanlığı'nda 20 Nisan tarihi itibariyle resmi gazetede ilan yayınlamış oldu. Bizler elimizden geldiğince tüm memur atamasını sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Lütfen sizler de bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmadan, tüm memur atamasından haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Adalet Bakanlığı ile ilgili bütün çalışmalarımızı da sizlere sunmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Pekala. Bunların dışında sizler nerelere başvuracaksınız? Merkez Teşkilatı'na arkadaşlar büro personeli, destek personeli düzeyindeki şoför ataması, grafiker, istatistikçi, sosyal çalışmacı ve psikolog ataması toplamı itibariyle 24 atama Merkez Teşkilatı olmuş olacaktır. Taşra Teşkilatı yani çeşitli illerde yapılacak olan atamalarda ise avukat, büro personeli, destek personeli, sosyal çalışmacı, psikolog, koruma ve güvenlik görevlisi, öğrenim düzeylerinden lise, ön lisans, lisansların başvurabileceği farklı farklı kadrolar mevcuttur arkadaşlar. Pekala. Tabi tablonun detaylarını sizler yorum kısmına sabitlemiş olduğum link üzerinden hem özel şartlar hem genel şartlar veya diğer tüm önemli bilgilere ulaşım sağlayabileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle ben hangi dalda atama olacakla ilgili önemli kısımları şöyle biraz aktarmak istiyorum sizlere. Genel şartlarına baktığımız takdirde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız lazım. Kamu haklarından mahrum bulunmayacaksınız. Türk Ceza Kanunu'na uygun olmanız gerektiğini yazmış durumda. 35 yaşını doldurmamış olmanız lazım. Giriş söz sınav yapıldığı günden itibaren sizler 1 Ocak 1988 ve daha sonraki tarihlerde doğmuş olmanız gerektiğini yazmış durumda. ÖSYM 2022 KPSS P3, P93, P94 yani lisans, ön lisans ve lise düzeyinde en az 65 puana sahip olmanız gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. Pekala, bunun dışında KPSS puan üstünlüğünü sıralamak üzere 4 katı kadar aday çağrılmış olacaktır sözlü mülakata. Pekala, bunların dışında ortak şartlara baktığımız takdirde avukat, büro personeli, destek personeli veya diğer ilanlarda sizlerin kamu haklarından mahrum bulunmayacak şekilde kamu kurum ve kuruluşlarında herhangi bir yerde 4B sözleşme olarak çalışmıyor olmanız gerektiğini yazmış durumdadır arkadaşlarım. Veya sizler herhangi bir yerde çalışırken fesihten önce görev yaptıklarına dair aynı ünvanla farklı bir yerde bir yıldır bekletilmemiş olmanız gerektiğini yazmış durumda. Yani başka bir kurumda devlet bünyesinde çalışmamış olmanız gerektiğini yazmış durumda arkadaşlarım. Özel şartlara baktığımız takdirde avukat atamasında sizin hukuk mezunu olmanız gerektiğini yazmış durumda. Büro personelinde ön lisans mezunu olmanız yeterli olacaktır. Veya bunların dışında destek personelinde lise mezunları başvurusunu yapabilecektir. Diğer teknik hizmet personeli demiş olduğu grafiker düzeyindeki atamalarda grafik, fotoğraf, grafik sanatları gibi ön lisans mezunuysanız başvurunuzu yapabilirsiniz.
Veya istatistikçi lisans mezunları başvurusunu yapabilir. Sosyal hizmetler mezunları sosyal çalışmacıya başvurusunu yapabilir. Psikolog mezunları psikoloji düzeyindeki atamalardan mezun olması gerektiğini yazmış durumda. Koruma ve güvenlik görevlisi en az lise mezunu, lise ön lisans, lisanslar başvurusunu yapabilir fakat erkeklerde 170 santim, kadınlarda ise 1.60'dan kısa boylu olamaz gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. Başvuru yeri, tarihi, şekli, süresi hakkında bilgi verecek olursak da sizler kariyer kapısı üzerinden 26 Nisan ile 30 Nisan tarihleri arasında online başvuru yapacağınızı belirtmiş durumda arkadaşlar. Diğer önemli tüm kısımları da lütfen yorum kısmına sabitlemiş olduğum link üzerinden rahat bir şekilde erişim sağlayabileceğinizi tekrar hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmadan, diğer tüm ilanlardan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Şu an için kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın.